Oğlum Graves what? What? Dırın dın. Sola dojladı. Aynen. Graves Smith ne amigos? Kendine geldi. Oh man. Burayı da fitlemeyiz artık yani bu matchup'ı ha amigos. Tak güzel. Rengo come oğlum. Küçük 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 küçük. Gel oğlum gel. Rengar öldü mü oğlum? Atacağın genk X çalıyor. Hiçbir yaramıyorsun. Yarardan çok zararım var. Terk et artık burayı. Ay ay ay. Hiçbir boka yaramıyorsun. Güzel. Chat hareket. Hopsa. Ona da okey to. Kardeşim dodge atar mısın artık? Her türlü word. Her türlü word. Her türlü. Drop mu? Anlık drop kardeşim. Anlık drop. Aa, %100 word. Oğlum baksana adam bak. 11 CS kaldı adam. Flash Ignite'ını aldık. Yani Baba Zingo'lara gelen yani Graves icabında amigos. Oğlum bu adam... Aaa, Sukome. Q'ları tutturmak lazım beyler. Bu oyunu kazanmak istiyorsak Q'ları tutturmamız lazım. Güzel. Bir tane pot girdik araya. Ama hop oyun oğlum. Amigos. Dans et. Dans et. Aa. Ay. Karşı jungle kim? Bak chat, dans et lan. Lan W'yu bile tutturamıyoruz. Ah. Ah şöyle. Güzel. Bunu oğlu ha. Aa. Vurdun mu lan? O gelen ne kim? Hayır. Dur oğlum ulti alıp. Aa. Çekil altı olacağım. Çekil. Çekil. Allah Allah. Senin ben sıfatını senin. Allah kahretsin. <laughs> Pardon beyler, program açık kalmış alttan. Pardon, programı kapatayım mı alttan? Bir tane mana, bir tane şundan, tamam. Ona da okey to. Tamam kapattım beyler, kusura bakmayın. Program açık kalmış. Suyundan da koy, suyundan da. Oy diyen kördür mü? <laughs> Oy diyen kördür beyler. Manyak mısınız abi siz? Bunlara oy mu denir ya? Bakın lan dalganıza. Bakın lan dalganıza. Au! Au! Adam sanıyor ki bu Challenger o Praise göbek.
Kardeşim bizden bu kadar çıkıyor. Bizden bu kadar çıkıyor amigo, kusura bakma yani. Uyuşam. Script'ten daha mı güzel oynuyorum? Beyler bakın W atmıyorum arkaya. Neden? Çünkü Q'mun cooldown'u gelecek. Bir daha atacağım. Bakın ne olmuş oldu? W manasından ne yaptık? Bertaraf ettik. Neymiş? At başlığı. Katı. Katı. Hayır, 160 almadan hiçbir yere gitmem. Bak W'yu koymadan. Bak hop. Hem adama çarptırıyoruz hem minyonlara. Hop. Kimsin abi sen? Aradan şunu tırtıklayalım. Zınk. <laughs> Uzak dur lan. Uzak dur. Adama beyler nasıl yıktık lane'i belli değil ya. Nerede oğlum? Köpeğin nerede? Köpeğin nerede oğlum senin? <laughs> İtin nerede itin? Gel buraya. Abılı bılı bılı. Aa! Ulan script yeni oğlum lan, Allah kahretsin, Discord'u kapatmışım script kapatacağım diye. Abılı bılı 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 bılı. Ulan kötü. Ulan yanlış şeye çarpatmışız. Banlanacağız. Hayır, özel yaptırdığım script'ten dolayı. <laughs> Kötü. Ben bu script'i kaça yazdırdım biliyor musun sen? 18.000 pound'a yazdırdım ben bu programı. Haberin olsun yani. 18.000 pound. Aynen öyle. Xerath'ı oğlum 3. mü 4. mü ne oynayışımız yani, kendiniz biliyorsunuz. Luden bitmiş. Oy oy, kuymak kuymak. Dadundan yenmez yani. Yalan oldu, senin 18.000 pound vermeyeceğinden belli mi? Allah Allah. Allah Allah. Hayır. No. No way. No way man. Gel lan. Vurdun mu lan? No way. Aynen, script kapağını nasıl belli oluyor ama. Ah ah, bir kere de flash'ınız olmasa bu anasını oyunun flash'ı bedava mı dağıtıyorlar? Ben bir tek ben anlamadım ya. Beleş mi ya bu flash? Gelen geçen flash atıyor yani kafamıza. Ben anlamadım usta. Geldim oğlum set, yolla onu bakayım bana sen. Yolla oğlum. Babali'ye yolla bakayım sen onu. Aynen öyle amigos. Devam. Bak chat. Hop, bir anda ölümcül darbe. La havle ve la kuvveti inna sabiri. La havle ve la kuvveti. Last hit atamadık ya amigos. Ama kule tırtıklarız onun yerine. Nasıl fikir? TIRTIKLAMASYON bizim işimiz. Biri Uşak'ta Google Chrome girdi herhalde. Drop giriyor. <laughs> 3-2-1. 3-2-1 benim işim. Bitiriş. Bir 160 daha almadan hiçbir yere gitmem. Ölümü alırsınız buradan. Ölümü alırsınız anca burada. Ne yapıyorsun lan sen? Oğlum belanı. Kaçışın yok senin.
<laughs> Adamla taşak geçiyoruz Kati. Goldlarla. Her gold'un sonu böyle olacak. Unutma, unutturma. Aa! Çocuğa. <laughs> Yıkıl. Şimdi kuleden geri kalan artıkları tırtıklayacağız. Goldlara vurun kırbacı. Vur kırbacı golda. Vur kırbacı vur. <laughs> Kesemedi. Of, fena drop mu? Aa? Büyük drop mu girdi? En büyük droplardan mı? Ses bile oluyor ha. Unbelievable. Geçti geçti. Dalgalanmasyonlar var. Ufak dalgalanmasyonlar var beyler. O kim lan? Oğlum önüne bak. Önüne bak öküz. Öküz oğlu öküz. Abi supportlar ne mal bu ya bu supportlar. Morgana desen ayrı mal. Nami desen ayrı mal. Derken supportlar ne mal ya böyle. Anca konuşur bunlar. Bu supportlar konuşmaya geldi mi? Dur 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 dur. Oyun boyunca susmaz bunlar bak. Bunlar konuşmasını pek bir sever. Bak adam bak Graves görmüyor mesela beni. Hop önünden kaçıyoruz beyler. Bak bak Mınno'ya bak. Zınk. Haşlamasyon misali. <laughs> Telif kokayımı hemen değiştirelim. Beyler. Zınk şu bir. Zank. Hay drop'unu. Yayında geriye gittim diyor adam. <laughs> Yayında geriye gittim ya. Mecai al korkak mı? Tamam lan. Al lan. Ölürken girmiyor mu? Kill alırken drop giriyor, ölürken girmiyor ha. Bu kesin Dumpy'nin oyunları, ben size söyleyeyim. Ey Dumpy. Dumpy. Dumpy çıkar göster kendini. MF sen artık bir ölüsün Canikom. Canikom sen bir ölüsün. Hop bir anda beklenmedik bir skill. Aa! Abı! Maskeli balo Kenan Kebeşler. Maskeli balo Kenan Kebeşler. At başlığı. Double buff gördün mü benim elim ayağım titriyor beyler. Biliyorsunuz programı açtım hemen. Ne yaptı bu Nami? Biz sorarım size a dostlar. Bu Nami ne yaptı oyun boyunca? Oyunu kazanmak için. Aa. Bak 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 bak. Lan kaçın lan. Ona ben şunu atayım da Morella yesin. Abı Asikome. Buradayım. Buradayım alo alo.
Hello, hello. <laughs> Hello, hello. Anyone hear me? Gel lan. Oğlum skill böyle atılır. Dangalak herif. Dangol. Dangol. Aa. Üü. Ulan <laughs> lan double kill atarım zannettim de. Üü. Oğlum oyun win her türlü win. Sebebi neydi kimi? Sebep mi arıyorsun oğlum? Ne oluyor lan? Oğlum Zank. Niye ölmedi o? Zonk. Bana vision verin vision. Zank. Beyler KS bekliyoruz. Atla lan. Hoppa. Niye bende kalmadı? Bitir oyunu. Bitir. Kolpa herif seni bitir. Hi YouTube.